Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi artık dışarı bitti. Şimdi iç, iç kısım şeyleri sökeceğim arkadaşlar.
Çatıların tahtalarını beş onlarını sokacak.
Şu şekilde şunu kenara koyalım Hatice Hanım.
Onunla belki ihtiyacın olabilir.
Bunları da, tabii ki bunlar bana daha çok lazım olur.
Suva da lazım olur.
Arkadaşlar önce kenarların kalıplarını sökeceğim. Şu malzemelerimizi bir alalım.
Şu şeyi bir elini ondan alsana bir.
Bunlar hiç olmasın.
Onu şu odaya bir koy da. En sona bu odayı.
Buraya daha sonra da burayı sökelim.
Arkadaşlar burada şimdi şu an malzeme var.
Malzeme var.
Şöyle. Ustam keserin buyur.
Keserim. Keser istemiyorum.
Yok mu?
Önce şey, kenardaki betonları sökeceğim.
Ne istiyor?
Şunları da
Ee, onlar. Şu şeyi de al elini ondan de. Zararı var mı Kur'an'ın böyle?
Abo çıkmıyor. Niye?
Kur'an'ın beli var ya orada şeyler. Fırça var, mastar var onlar da.
He, onlar da var.
Bu tarafa alsana bir şu yan.
Doğru söylüyorum.
Üstüne düşer bu kulur.
Şu taraf bir kulüp kırılmasın. Doğru söylüyorum.
Kırılır yani. Onları bir al. Arkadaşlar bazen hani arkadaşlarımız diye Ali'nin işine çok karışan diyen arkadaşlarımız oluyor. Ali unutuyor.
Arkadaşlar bu benim usta.
Şimdi orada üstüne düştüğü zaman beş on fırçanın sapı, kurağın sapı kırılmasın.
Değil mi?
Şeyler büyük. Orada mastar var mesela. Mastarın tepesine düştüğü zaman mastar kırılabilir, bükülebilir. Hep lazım olacak. Onun için kırılmasın. Değil mi?
Evet. Ama bu tabi buraya. Evet.
Onu ne yapmış? Oraya çakmış ama.
Hı?
Keser vereyim mi ki ne?
Yok. Şunu şöyle.
Dur bakalım. Kendine de zorlama Ali.
Dur bir önce bir şunları çıkarayım ben.
En hele bir onu sok bir onları. Ha.
Bu boştaymış zaten.
O boşmuş he. Onları bir dışarı
Tek tek dışarı alayım.
dışarıya şöyle çıkarsın arkadaşlar. Dışarıya koysun. Dikkat et. Gözün o döndü herhalde. Ben gördüm.
Yok.
Yok diye arkadaşlar.
Gözüm oraya dönmüyor.
Her şeyi aşağı vermiyor. Gördüm düşecektik işte. <laughs>
Ya olabilir o kadarcık ya.
Olabilir mi diyor.
Ee,
Yani.
keserimi gördün bir yerlerde.
Neyi? Keser aha burada verdim almadım dem.
Keserimi gördüm. Hep şu çivileri sıkıyordum.
Şimdi kâl al. Arkadaşlar el birliği olmayınca beraber olmuyor. Gene de şeye değirmenin şeye faydası var derler ya.
Tabii.
Ben de o misalım. Burada malzemelerimizi şöyle gösterelim. Burada görmüş olduğunuz gibi kalekinimiz var. Çimento var. Kopuk var. Dışından yanımı var. Bilesi var. Orada gene elektrik borusu var.
Var da var.
Elektrik borusu var. Daha su borusu alınacak bence.
Şimdi Hatice Hanım önce şunları
Daha vallahi kendin bilin Allah. Aylan ben
beni anlamaz diyorum ha.
ben anlamaz. Ben ancak sana bir keser getiririm, götürürüm işte. Kameranla yaparım. Benden bu kadar. Ne yapsın garip? Ali.
Ay, sandalyemi de buldum güzelce ne. Arkadaşlar.
Geriden seyrederim diyorum değil mi?
Yo gene de çıkıyorum niye Ali? Yardım ediyorum, yardım etmiyor. Sen kiminle edeceksin ki ne?
Bir tane söktük.
Kafana dikkat et Ali.
Çivisini çekeyim hemen.
Çek çek. Çekiver.
Acelemiz yok. Yavaş yavaş
Sen mi acele etmeyeceksin? Sen.
etmemem lazım çünkü tehlikeli oluyor.
<laughs>
Şu çivilere yanlışlığına bastığımız zaman hak diye oturuyor arkadaşlar. Ondan sonra ayağımızın altına şöyle dövüyoruz. Kan, çık kan çıkarsa, bol kan çıkarsa ağrısız olmuyor. Ama çıkarmazsak doğru detoniz iğnesi yemeye.
Yoksa kendi kendi şeyimizi kendimiz yapıyordu.
Aynen. Evet.
Doktorluğumuzu kendi doktorluğumuzu kendimiz yapıyor. Ondan sonra keserin sapıyla kaylan fıra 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 o pis kan çıkacak değil mi?
Tabii ki.
Ondan sonra o kan çıktıktan sonra rahatlıyor. Yoksa sokur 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 doğru doktora gider.
Şunları dışarı istif edeyim ben şimdi.
Sen istiflen yok mu ne diyorsan et hala. Sen soka gör.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar Ali soka görsün. Sokulmuş halinde sizlerle paylaşacağım canlar. Biraz zor oluyor ama Ali.
Ya zor da değil Hatice. Ne zor abi.
<laughs> Zor da değil diye. Zor zor Ali. Ne yaptın?
Şimdi direkleri çeleceğim de keseri nereye koydum?
Kenarlarını aldın.
Şimdi en zor kısmına geldi.
Aynen öyle.
Heh. Önce bunu bir sökeyim.
Gene de dikkat et Ali.
Dışarı atayım.
Onları at da sonra sokarsın çivilerini, tahtalarını bir. Yani. Onu çeldikten sonra, ondan sonra şuralarını, kenarlarını soktuktan sonra ortalarını o şekilde sokacaksın herhalde. Acelen yok. Şeyi bitirsen yeter bu. Bitirirsin ya. Balkondan şeyi diyorum.
Neyi?
Şu mutfağı, burayı yarın da şeyi yaparsın.
Ee,
Öteki aman ottuğum şuraya ufak odayı. Belli olmaz senin iş belli de aşama onu da yaparsın. Ben seni biliyorum.
öyle mi diyorum?
Sen duramam da ama şey çıkacak. Ağaç tokat çıkacak, o nasıl olacak?
Şimdi dikkat et yalnız.
Dikkat.
Çatırtı kopacak. Şimdi şunu çeleceğim şöyle.
Çatırdık.
Aha. Sökülmedi.
Sökülmez Ali. Anam üstüme geldi sandım.
Korkma.
Olur ya Ali üstüme neyin? Koruyor insan.
Oo, bu niye sökülmüyor?
Bak.
Abo. Şimdi ha onları mı tutup tutup çekeceğim bir?
Normalde gelmesi lazım. Gelmedi bunlar. Bir bak ya.
Eyvah ki eyvah. Yandın. Dört nala yandın. Yani çiftler var ya onu ye.
Ya.
Ya çakarken kolay kolay çaklı ya. Şimdi de
Yanıma yaklaşma fazla.
yok korkma ya, o kadar da bir şey olmaz herhalde. Ne olacak? Ben ta buradayım. Buradan oraya gelmenin mümkünü yok.
E?
Ali. Abo. Vallahi en zor yanın o. Kolların, kanatların bu var ya. Nerede yattığını bilemem diyeyim sana. Bir oynat ha. Aha öyle oynadı verecek. Oynat ki ne.
Oo.
Ha. Oraları oynattı mı gene kolay geliyor. Öbür türlü olmuyor. Dikkat gene. Bir şu tarafı da soktu ondan sonra kolay geliyor Ali. Şimdi.
Ah.
Ha. E onlar ettiği zaman şu onlara da daha var.
Niye düşmedi? Normalde düşmesi lazım.
Daha varmış arkadaşlar. Ben görmediydim. Ali yanaşma dedi. Onun için ne olur ne olmaz değil mi?
Yaklaşma. Ben şuraya bir kayıtlayayım Hatice Hanım, tabii ki.
Tabii ki şimdi gel hoşça kalın. Bitirmişsin, az kalmış.
Bitti bitti son tahta.
Arkadaşlar. Son bir de köşede var.
He, o kadar. O kadar. O kadar.
İyi. Şu şekil oldu arkadaşlar tavan. Şu da şöyle. Zorladın zorladın da yapacak bir şey yok Ali. Şu anda Ali sallananla çivi mi?
Tabii ki. Bunları temizleyeceğim.
Furzuç. Onu bağladı.
Onun çimini çekerken, tavanını yaparken arkadaşlar burası bitti görmüş olduğunuz gibi.
Temizlenecek.
Şurada bir tane tahtam kaldı. Hatice Hanım'la yavaş yavaş. Yarım saat oldu mu buraya başlayalı?
Ebediyen.
Olmadı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki Ali. Sabahtan beri uğraşıyor. Şu saat.
Arkadaşlar bu çivileri tek tek çakıyor. Şimdi de tek tek geri böyle çekiyoruz.
<laughs> Yani. Tek tek hepsi de dediğin gibi iş Ali. Yani. O çivileri nasıl toplayacağım ben şimdi onu düşünüyorum.
Çivileri toplayalım.
He.
Doğrultalım.
Kullanırız da.
Hatta Hacı Ağa köyde boş duruyor. O doğrutur. Ona götürsem iyi olur. Sevinir.
Neyi?
Ha çivileri.
Çivi yok bıraktıydık ya, ne iş görecek ki çiviyle Ali.
Ne bileyim ileri gel. Köy yerine lazım oluyor.
Bilmiyorum. Oğlu da.
Öyle diyor mu?
Bilmiyorum vallahi.
Onun tandırı böyle yıkılacak, yeniden yapılacak. O da diyor ki zaten bana yeter, boş ver der şimdi.
He, aynen öyledir. Onu diyeceği bir bir iki. Ne yapacağım?
Ne yapayım tandırı der.
He, aynen. Bir anam demez.
Ama annen öyle demiyor.
Anam orada yaz geldi mi canlanı benim hesap o yuka yapar. Şimdi yapamıyor da hava ısınınca gene o yağlı mağlı çörek mörek yapar durmaz. İşli mişli yapar.
Arkadaşlar bayramda Allah izin verirse Hatice Hanım'la Hatice Hanım'ın köyündeyiz. Epey bir gidemedik.
Şey, şimdi sana şunu diyeyim arkadaşlar, epey bir zaman gidemedik. Elif öyle derken, ev taşıma derken, bura derken epey bir zaman gidemedik. İnşallah e, bayramın arkadaşlar bugün Elif yine diyalize gitti. Bayramın iki, e, aman birinci günü e, diyaliz demişler ama Arefe günü alırlarsa demeli.
Evet.
Arefe günü alırsa bayramın birinci günü gidebiliriz. Eğer bayramın birinci günü dediğin gibi nasıl olur Ali? Bazen belli olmuyor arkadaşlar. Bayağı bir e, saati şimdi bugün mesela şey deyin, kalabalık deyin.
Bilmiyorum ki.
Böyle erken gitti. Sabah yedide gitti Ali.
Evet.
yedide gitti. O gün hangi gün alı? Ne zaman delle? Bugün delle bakalım.
Bakalım Hatice.
Ona göre yola çıkarız değil mi?
Evet.
İnşallah ona göre. Bakarız, Elif'in durumuna bakar. Belki de dediğin gibi arkadaşlar bayramın ikinci günü de olabilir. Bilemek yani değil mi?
Tabii ki.
Şimdiki hal canlar, hoşça kalın. Ufak ufak sinekler şafağımı ısırdı da.
Allah'ım.
He, kaşındırmaya başladı. Korkmuyorlar da. Şöyle baktım yine Ali. Fazla burada şey yok. Neydi onun adı? Büyük büyük sinekler vardı yani arkadaşlar.
Zaten büyük büyük yok ya.
Yok ufak var şey gibi değil.
Küçük var küçük.
Burada mal yok ya.
Nereden bakıyorsun?
Buradan.
He, oradan mı?
He bakayım sana bakayım. Nereden bakayım diyor arkadaşlar. <laughs> Ulan Ali. Arkadaşlar burayı soktu şu şekil bir tane köşede kalıverdi. Şimdi onu da soktum in. Ondan sonra şu içeri işin başı.
Dur dur daha bir tane diyorum. Ah bak kafana düşecekler var orada. Allah'ım.
He, tuzak kurmuş gibi.
Aç.
Dur dur kurma.
Hatice Hanım'a dedim tuzak kuruyorum arkadaşlar.
Vallahi tuzağı kurarsan tuzağa kendin düş.
Evet.
Ali niye diyeceğim?
Evet.
Elin kolun kalı demedi deme. Ortada kalırsın.
Niye ortada kalın canım Allah Allah.
Yok canım, kafamı yarığıyla bekmeziyle buraya geleceğim. Yani <laughs> o da var. Onu demek istedim.
Ha şu mesele.
He, şu mesele arkadaşlar. <laughs> Yani şu mesele değil.
Sen orayı bir sok, ben ötede şöyle kaçayım ki arkadaşlar korkayım. Ali soka korsun. Şöyle güzel oldu. Şurayı da dediğin gibi en sona ağır ağır böyle ne kadar sokarsak ardımızdan atlı kovalamayı arkadaşlar. Ne yaparsak değil mi Ali?
He.
İbidik bubidik. Bazen arkadaşlar güzel didişme oluyor. Bunda pek dövüşmedik ha.
Dövüşmedik canım, dövüşecek ne var?
Yok yok o kadar şeydeki kadar pek dövüşmedik.
İyicilerdeki kadar.
İyiciler de pek dövüşüyorduk. <laughs> Burada burada çünkü arkadaşlar burada daha çok ihtiyacı var ya. Çünkü gelmeyeceğimi biliyor. <laughs> Aman diye. <laughs> Kim yardım edecek? Tek başına kalacak dövüşünce. Tatlı tatlı geçireyim diye, şeker gibi diye. Acı biber gibi olmayak diye, değil mi?
Aynen.
Yani arada arkadaşlar bir iki bağırma çağırma oluyor da gerçekten burada o kadar dövüşmedik. <laughs> Tamam onları sen bir sokuver.
Çivilere basmadan şunları alayım. Ayağımın altına.
Arkadaşlar şimdiki hal hoşça kalın canlar. Arkadaşlar şuranın çatısı da bitti. Görmüş olduğunuz gibi tavanı bitirdi. Çivilerini de şöyle hem soktu hem dışarı şöyle yığdı. Şimdi en büyük yere geldin Ali.
En büyük yere geldim de buraya şöyle bir ortadan bir destek kuracağım önce.
Ne olur ne olmaz değil mi yine de?
Yok bir şey olmaz da ben.
Yok yine de diyorum ne olur ne olmaz.
He.
Desteğimizi fıralım.
Ben şuraya vurayım.
Şimdi ortaya bir tane en ilkin köşelerini alaş tane değil mi?
He.
Şöyle bir tane beş onu dik. Tek kısa mı geldi bence?
Mesela gelsin. iki üç tane tahta parçası getireyim.
Aa şunu koysan altına bir Ali.
Büyük ya, onu ne yapayım? O şimdi ayağıma dolanır.
Ne o ne bileyim. Şu ilan alayım oradan ayağın altından şunları.
Bence he, çoğu şeyleri alabilir.
Şunları arkadaşlar şunları köşeden ben bir ala koruyayım. Şuranın tavanında şimdi Ali ağır ağır sokmaya başlasın. Kovayı şunları ayak altından şu ilanı. Şu şimdi hep şeylerini neyin alayım şuradan ha. Şu tarafa dımrık mımrık.
He.
Şuradan dımrık var burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çapam var. Orada yine ilanımız var. Onları ben bir kaldırıvereyim iki dakikada.
Kaldırıver bakayım hadi Hatice.
Tamam hadi.